Sayın milletvekilleri, Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin dayanışma, Türkiye'de yaşanan bu felaketle ilgili bir dayanışma kararını sizinle paylaşmak üzere Kore Dostluk Grubu Başkanı Sayın Abdullah Gürel'e, İstanbul Milletvekilimize söz vereceğim ve ondan sonra da bir dakikalık konuşmaları, taleplerini karşılayacağım. Buyurun Sayın Abdullah.
Teşekkür ediyorum değerli başkanım. Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclis Başkanı Sayın Kim Joo-po meclisimize hitaben almış oldukları kararı göndermişlerdir. Genel kurulumuza bu kararı okumak istiyorum. Sayın Başkan, Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye ve Suriye'de hayatlarını kaybeden depremzedeler için taziye ve etkilenen bölgelerin yeniden inşası için destek çağrısı başlıklı bir karar kabul etmiştir. Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi adına bu yazıyla birlikte ilişikte kararın bir kopyasını iletiyorum. Ben de hayatını kaybedenler için derin taziyelerimi ifade etmek, Türkiye'nin yaşadığı yıkıcı kayıplar ve zarar için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en derin üzüntü ve başsağlığı dileklerimi ve hızlıca yeniden inşa temennimi ifade etmek istiyorum. Aldığımız almış olduğumuz karar, Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi, Türkiye ve Suriye'de depremzedelerin acılarını paylaşmayı ifade eden ve etkilenen bölgelerin yeniden inşası için destek çağrısı yapan karar, Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi tarafından on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde kabul edilmiştir. Kore, Kore Ulusal Meclisi, Türkiye'nin on bir bölgesinde ve Suriye'de altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen güçlü depremler serisinde hayatlarını kaybeden depremzedelerin acısını paylaştığını ifade etmekte ve Kore Cumhuriyeti halkının en derin başsağlığı dileklerini ve kalbi taziyelerini iletmektedir. Aşağıdaki kabul ettiğimiz karar vesilesiyle Kore hükümetinden Türkiye ve Suriye'de aktif acil kurtarma sağlama, yeniden inşayı destekleme ve etkilenen bölgedeki Koreli yerleşimcilerin, öğrencilerimizin ve seyahat edenlerin güvenliğini sağlama konusundaki konularını talep etmekteyiz. bir. Kore Cumhuriyeti halkı adına Ulusal Meclis bu yıkıcı depremde hayatlarını kaybeden depremzedelerin acısını paylaşarak sevdiklerini, akrabalarını ve dostlarını kaybetmenin kederini yaşayan Türkiye ve Suriye halklarına başsağlığı dilemekte ve en kalbi taziyelerini iletmektedirler. iki. Ulusal Meclis ağır kayıplar ve yıkılan binalar konusunda aktif ve acil yardım ve yeniden inşa için destek yapılabilmesi konusunda parlamento seviyesinde her türlü çabayı göstereceğini taahhüt etmektedir. üç.
Ulusal Meclis, Kore hükümetini depremden etkilenen bölgelere yeterli acil yardım ve yeniden inşa desteği sağlama konusunda mümkün olduğunca yüksek çaba göstermesi için teşvik etmektedir. dört. Ulusal Meclis, Kore hükümetinin uluslararası bir toplumda felaketi yaşayan Koreli yerleşimciler, öğrenciler ve seyahat edenlerin güvenliğini sağlama konusunda gayretini devam ettirmesini talep etmektedir. beş. Ulusal Meclis, Kore hükümetinin gelecekteki uluslararası bir felakette uluslararası durumuna uygun bir şekilde yeterli ve etkili insani yardım ve acil kurtarma sağlamaya devam edebilmesi için mümkün olan her türlü çabayı göstereceğini de taahhüt etmektedir. Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisimize almış olduğu kararlarından dolayı çok teşekkürlerimizi Genel Kurulumuz adımıza, Genel Kurul adına saygılarımızı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Kore Cumhuriyeti Ulusal Meclisi'nin almış olduğu bu dayanışma kararını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına teşekkür ediyoruz kendilerine ve saygılarımızı gönderiyoruz.